İnsanlığın ilk zamanlarında şartlar oldukça zordu. Vahşi hayvanlarla iç içeydik ve vücudumuz bu koşullara göre kendini adapte etmişti. Çenemiz büyüktü ve oldukça tüylüydük. Zamanla birlikte gelişen koşulların sayesinde vahşi yaşamda gerek duyduğumuz organlarımıza ve yeteneklerimize artık ihtiyaç duymuyoruz. Eğer bir kedinin göz kırpmasını incelerseniz, beyaz bir zarın gözü kapladığını görürsünüz. Memelilerde oldukça nadir olarak görülen bu yapı, kuşlar, sürüngenler ve balıklarda ortak olarak bulunuyor. Bilim insanlarına göre insanlarda da kullanım dışı olan bir üçüncü göz kapağı kalıntısı mevcut. İnsanlarda oldukça küçülmüş bu organ, bazı topluluklarda diğerlerine oranla daha belirgin. Modern insanlarda bilinen hiçbir kullanımı yok ve enfeksiyon kaptığında ameliyatla alınmakta. Orijinal kullanımı ile ilgili spekülasyonlar mevcut olmakla birlikte, bilim insanlarının çoğu Darwin'in öngördüğü şekilde bu organın işlevinin bir zamanlar bol miktarda yaprak içeren öğünlerimizdeki selülozun işlenmesine yardımcı olduğu görüşünde. Evrim doğrultusunda gıdalarımız değişmiş ve apandiste daha az gerek duyulmuş. Bilim insanlarına göre benzer şekilde kullanım dışı olan ve nihayetinde kaybolacak olan ayak serçe parmağının aksine apandist muhtemelen uzun süre kalacak ve herhangi bir etkisi olmadan bizimle yaşamaya devam edecek. Darwin'in noktası memelilerin çoğunda bulunuyor ve insanlar da buna dahil. Hayvanlarda büyük ihtimalle seslere odaklanmak için kullanılıyor ancak insanlarda artık herhangi bir fonksiyonu yok. İnsanların sadece yüzde onunda geçmişimize ait bu kalıntı görünür durumda. Fakat muhtemelen insanların çok daha fazlası bu kulak yumrusunu üreten ancak belirgin olmasını her zaman sağlamayan geni taşıyor. Plantaris kası hayvanlar tarafından nesneleri ayaklarıyla tutmak ve kontrol etmek için kullanılıyor. Bu kas insanlarda da aynı şekilde mevcut ancak o kadar az gelişmiş ki vücudun diğer bölümlerinden herhangi birinin yeniden oluşturulmasında dokuya ihtiyaç olduğunda doktorlar tarafından yerinden alınarak kullanılıyor. Bu kas insan vücudu için öylesine önemsiz ki insanların yüzde dokuzu bu kasa sahip olmadan doğuyor.
Bilim insanları kuyruk sokumu kemiğinin bir zamanlar mevcut olan insan kuyruğunun kalıntısı olduğunu belirtiyor. Zamanla bir kuyruğa olan ihtiyacımızı kaybettik fakat kuyruk sokumu kemiğine olan ihtiyacı kaybetmedik. Şu anda çeşitli kaslar için destek yapısı ve oturup arkaya doğru yaslanan bir kişi için destek işlevi var. İnsanlar hala rahimde oluşurken kuyruk çıkartıyorlar fakat bu kuyruk doğuma kadar kayboluyor. Çok eskiden insanların atalarının kuyruklara sahip olduğuna inanılıyor. Bu kuyruk sayesinde ağaçlara çıkıp yiyecek toplayabiliyorlar. Günümüzde ise mutasyonlar yüzünden görüldüğü oluyor. İlk insanlar birçok bitki türüyle besleniyordu ve gün boyunca ihtiyaç duydukları tüm gıdaları almak için yeterli miktarda bitkiyi yeterince hızlı şekilde yemeye ihtiyaç duyuyorlardı. Bilim insanlarına göre bu sebeple daha geniş bir ağzı daha üretken kılmak için ilave bir takım azı dişleri mevcuttu. Selülozun vücut tarafından yeterli şekilde sindirilmesi kabiliyetinden yoksun olunduğu için bu özellik gerekliydi. Evrim tercihlerini yaptıkça gıdalarımız değişti. Çenemiz uygun bir şekilde küçüldü ve üçüncü azı dişlerimiz gereksiz hale geldi. Günümüzde bazı insan topluluklarında yirmi yaş dişlerinin üretimi tamamen durmuşken, bazı topluluklarda yüzde yüz oranında bu dişler çıkmakta. Harici kulak kasları olarak da bilinen ekstra kulak kasları, hayvanlar tarafından işitme duyularını özel seslere odaklamak üzere kulaklarını döndürmek ve kontrol etmek için kullanılıyor. İnsanlar bir zamanlar aynı sebeplerle kullanmış oldukları bu kaslara halen sahip, ancak bu kaslar öylesine zayıflamış ki tek yapabileceğimiz kulaklarımızı birazcık kımıldatmak. Jacobson organı hayvan anatomisinin enteresan bir parçası ve cinsel geçmişimiz hakkında bize birçok şey anlatıyor. Burunda bulunan bu organ, feromon adı verilen cinsel istek, tehlike işareti veya yiyecek izlerine ilişkin bilgileri tetikleyen kimyasalları tespit ediyor. Yani özel bir koklama organı. Bu organ bazı hayvanların seks için karşı cinsleri takip etmesini ve potansiyel tehlikeleri bilmesini sağlıyor. Bilim insanları, insanların Jacobson organı ile doğduklarını ancak bu organın kabiliyetlerinin gelişimimizin erken dönemlerinde işe yaramaz bir hale geldiğini anlatıyor. Üstelik iletişimin mümkün olmadığı eski zamanlarda insanlar eşlerinin yerini bu organı kullanarak buluyormuş. İnsanlar üşüdüklerinde, korktuklarında, kızdıklarında veya utandıklarında tüyleri ürperir. Birçok canlı türünün de aynı sebeplerle tüyleri ürperiyor. Mesela kedi veya köpek tüylerinin dikilmesi, kirpi dikenlerinin ortaya çıkması bu sebepten. Üşüme durumunda dikilen tüyler havayı deri ve tüyler arasında sıkıştırarak yalıtım ve sıcaklık sağlıyor.
Hayvanlarda ise daha iri görünmelerini ve düşmanın korkup kaçmasını sağlıyor. İnsanların giysilerinin olmadığı dönemlerde doğal düşmanlarını korkutmaya yarayan bu fonksiyona artık ihtiyacımız yok. Bilim insanlarına göre doğal seçilim yoğun kıl tabakamızı ortadan kaldırdı fakat bunları kontrol etmemize yarayan mekanizmayı geride bıraktı. Bu özellik böylece geçmişimizden miras kaldı. İnsanların göz rengi orijinal olarak kahverengiydi. Teorilere göre mavi göz bir mutasyon sonucu Avrupa'dan yayıldı ve günümüze kadar geldi. Aynı şey farklı göz renkleri için de geçerli.